Kadim medeniyetimizin en güzel beldelerinden biri olan Divriği'ye geldik. Burası demirin ana vatanı, başkenti olarak hafızalarımıza kazınmış durumda. Binlerce yıl öncesinden beri demir bu topraklarda çok önemli bir maden olarak işlem gördü. Şimdi biz de burada bu güzel konağımızda Sayın Kaymakamımız, Yönetim Kurulu Başkanımız, Yönetim Kurulumuzla beraber Divriği'nin meşhur Divriği pilavının tadına bakacağız. Bizim için şöyle bir önemi var. Bu pilavımız 40 santimetrelik bizim demir tavamızda yapıldı. Bu demirin ham malzemesi de buradan filiz olarak çıktı ve İskenderun'da pik demire dönüşmüş oldu. Dolayısıyla demir tavalarımızın bazı insanlar soruyor, ham malzemesi yurt dışından mı, Çin'den mi falan diye. Halis muhlis Divriğimizin demiridir. Bu sayede de Türk insanımıza lezzetlerle beraber sağlıklı, güvenli pişirme kaplarını sunmak istiyoruz. Allah razı olsun, bu mekanda da bu güzel günde hep beraber olduk. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bugün Estaş'ın üretmiş olduğu demir döküm tavada Divriği pilavımızın sunumunu yapacağız. Kadim şehir yüzyıllardır burada tarihi olan Divriği pilavımızı yerli üretim demir döküm tavamızda misafirlerimize ikramda bulunacağız. Ben Estaş Genel Müdürümüze, yönetim kurulumuza çok teşekkür ediyorum. İlçemizde ağırlamaktan dolayı söylediğim gibi çok büyük bir mutluluk duyduk. Geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet Nisa, ne diyorsun ya? Buraya geldik. Bizim madenler buradan çıkıyor, oradan alıyoruz, biz dökümanda eritiyoruz. Pilav da yaptık ya.
Evet ve çok güzel.
Beğendin mi?
Çok güzeldi vallahi Osman Bey. Ben çok beğendim. Siz de beğendiniz mi?
Vallahi işte binlerce yıllık bir şey işte arkamızda her yerden tarih fışkırıyor.
Evet, Divriği gerçekten konaklarıyla olsun, şu arkamızda görmüş olduğumuz kanyonuyla olsun, zaten Ulu Camisi de.
Evet.
Gerçekten kültürel miras yani burası.
Evet, ben de öyle düşünüyorum. İnşallah bu güzel kültürü herkes tanır ve arkasından Divriği demirinden çıkan cevheri insanlar değer olarak anlar. Hem sağlık hem gelecek için gerçekten mükemmel bir şey olarak görüyorum. Ya Divriği mükemmelmiş hakikaten.
Evet, kesinlikle. Ben de çok beğendim. İnşallah tekrar birlikte gelmek nasip olur diyelim.
İnşallah. Teşekkür ederim. Çok